Evet sevgili seyirciler, bugünkü konuğumuz bugünlerin en çok konuşulan isimlerinden Türk Tabipler Birliği Başkanı Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı. Şebnem Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Bugünlerde adınız sıkça geçiyor. Devlet Bahçeli de sizi grup toplantısında andı. Teröristler gitsinler gelmesinler dedi. Doktorlarla alakalı da daha önce Erdoğan giderlerse gitsinler dedi. Dolayısıyla bugünlerde popülariteniz tavan yapmış durumda. Sizin hayatınızı okudum. Hayatınız mücadelelerle geçmiş. Daha gençlik yıllarınızdan beri Bosna'daki toplu mezarlarla ilgilenmişsiniz. Oradaki işkenceleri araştırmışsınız. Bahreyn'deki bir işkence olayını ortaya çıkarmışsınız. 90'lı yıllarda Türkiye'deki Adil Serdar Saçan'ın yapmış olduğu işkenceleri kanıtlamışsınız. Yani bütün hayatınız insan haklarına saygı, insan haklarını, insan onurunu korumakla geçmiş, mücadelelerle geçmiş. Böyle bir azmi, böyle bir mücadele azmini, ruhunu nereden aldınız?
<chuckles> Doğrusu hani ben hep şanslı biri olduğumu düşünürüm. Uzmanlık alanını çok bilerek seçmedim. Adli tıp hani çok Türkiye'de popüler bir alan değildi ben adli tıp uzmanı olmak üzere eğitim almaya başladığımda. Ama sonra gerçekten benim dünya görüşümle, felsefemle uyumlu bir alan olduğunu keşfettim ve bu bir şans bir taraftan. Çünkü dünya görüşüm gereği bütün hak ihlallerine karşı biri olarak bunu en etkili biçimde sürdürebileceğim alanlardan birisi. Yani hem profesyonel olarak emek verdiğim alanda bu hak ihlallerini görünür kılma olanağı verdi bana bu uzmanlık alanı. Hem de mücadelemi aynı zamanda bir donanımla, bilgi birikimiyle sürdürebilme olanağı verdi. O yüzden önemli sanıyorum. Tabii gençlik yıllarından itibaren aslında insana yönelik her türden şiddetin karşısında duran, bunun için buna karşı mücadele eden bir dünya görüşüm vardı. Bu değişmedi. Sonuçta işte artık yarım yüzyıldan fazla zamandır ki yani oturmuş bir mücadele hattım var. Ne iyi, bu da bir şans ayrıca. Yani doğru bir yerde durmuşum bir yarım yüzyıldır diye düşünmeden edemiyor insan.
Tabii Türkiye'de ne yazık ki hani her dönem devletin yönetiminde olanlar bu hak ihlallerini besleyen adımlar attılar. Toplumun devletle olan ilişkisinde de hep bir sorun olduğu için, yani bir yurttaş olma bilinci kazandırılmadığı için sanki bu eleştiriler söz konusu olduğunda ya da görünür kılındığında Türkiye düşmanıymışız ya da vatan hainiymişiz gibi bir tutumla karşı karşıya kaldı. Oysa bizim en doğal hakkımız aslında yurttaşlar olarak bu organizasyonun hatalı yönlerini görünür kılmak. Bu bir organizasyon sonuçta. Bir arada yaşamamızı olanaklı kılan bir organizasyonu tabii ki en iyi hale getirme çabası tüm yurttaşların ödevi. Belki bunu ben biraz daha profesyonel bir alandan doğru yapıyorum. O yüzden evet, hala ısrarlıyız. Tabii Türk Tabipleri Birliği'nin bu kadar gündemde olması bir yandan da bir olumlu yan taşıyor. Şöyle ki meslektaşlarımızın sorunlarını etkili bir biçimde dile getirebilmişiz. Kamuoyunda bir farkındalık yaratabilmişiz ki bu kadar saldırıya maruz kalıyoruz. Bu anlamda da olumlu diye değerlendirmek mümkün bütün bu söylediğinizi. Yani popülarite olumlu mudur bilemem ama.
Evet. Yok, gerçekten ben hayatınızı okuduğumda çok saygı duydum, ayakta alkışlıyorum. Yani insanın profesyonel yaşamıyla kendi içinden severek yaptığı hobilerinin de örtüşmesi de çok güzel bir şey. Dolayısıyla sadece 9-5 mesaisi değil de 7-24 diyoruz. Her gün, her saat bunlarla ilgileniyorsunuz. Bu çok çok değerli. Gerçekten zalimler bir tarafa, tarihin kara sayfalarında zalimler, tiranlar olarak yazılırken sizin gibi mücadeleci insanların da isimleri tarihe altın harflerle yazılacak. Bunu burada olduğunuz için yüzüne karşı övmek için söylemiyorum. Gerçekten inanarak söylüyorum. Çünkü sizin gibi insanların sayısı çok az maalesef. İnsanlar korkuyorlar, korkutuluyorlar. Silivri soğuktur diyerek insanları susturmaya çalışıyorlar. Fakat siz bu yaşınızda mücadeleden vazgeçmiyorsunuz, koşturuyorsunuz, her yerde konuşuyorsunuz. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu son zamanlardaki bilhassa, yani dediğiniz doğru, Türkiye'nin tarihi zulümlerle, işkencelerle dolu, insan kaçırmalarla dolu. Fakat bazı dönemler bunlar biraz daha artıyor. 90'lı yıllarda çok vardı mesela. Sonra bir müddet belki azalır gibi oldu. Şimdi son 5-6 senedir iyice gene tavan yaptı. Hasta tutuklular var, işkenceler gittikçe arttı. Bunlarla alakalı mücadelelerinize devam ediyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz Türkiye'deki hasta tutuklularla alakalı? Aysel Tuğluk hanımefendi o hastalığıyla birlikte hala hapiste tutuluyor. Geçenlerde Nusret isminde bir zat 84 yaşında hasta olarak hapiste vefat etti. Gene yüzlerce hastanın olduğunu duyuyoruz. Bu konularda ne diyorsunuz?
Şimdi tabii hani biraz alan itibariyle hekimlik mesleğinin sorunlarına yoğunlaşmak gerekti bu dönemde Türk Tabipleri Birliği görevim nedeniyle. Ben gün sayıyorum doğrusu, seçimlerimiz var 3 ay sonra. Yeniden asıl görevime dönmek için. Çünkü ben işini gerçekten severek yapan bir insanım. Hekimlik zaten 7/24. Öyle bir özelliği var bizim mesleğimizin. Benim de yaptığım işin aslında bir koruyucu hekimlik olduğunu belgelediğinizde, sorunu ortaya koyduğunuzda böylece bu sorunun nasıl önlenebileceğine dair de bir adım atma olanağı verdiğini bildiğim için hani çok severek yapıyorum. Bu dönemde eskisi kadar çok yoğunlaşamıyorum elbette ama şöyle söyleyeyim, zaten Türk Tabipleri Birliği de aynı zamanda halk sağlığını koruma görevi olan bir meslek örgütü olarak halk sağlığına zararlı olabilecek her türlü etkenle mücadele etme sorumluluğunu da taşır. Hatta bunun için de zaman zaman gene hedefe konur. İşte savaş bir halk sağlığı sorunudur dendiği için önceki 2018'de sevgili meslektaşlarım, Merkez Konsey üyelerimiz gözaltına alınmıştı sabaha karşı. Dolayısıyla biz evet hapishanelerdeki sorunları da olabildiğince ele almaya, özellikle sağlık hakkı ihlalleri yönünden değerlendirmeye gayret ediyoruz. Zaten cezaevlerinden pek çok mektup da geliyor Türk Tabipleri Birliği'ne bu sorunlara dair. Hastaneye sevklerde yaşanan sorunlardan ince arama adı altında aslında işkenceye varan uygulamalara.
Çıplak aramalar.
Evet, tabii ki hastaneye sevk edildiğinde kelepçeli muayeneye zorlama, kolluğun içeride bulunma ısrarı karşısında muayeneyi reddetme ve dolayısıyla sağlığa erişememe sorunlarına, sevk araçlarının sağlıksız yapılarına, her sorunla ilgilenmeye gayret ediyoruz. Geçtiğimiz haftalarda da Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürü'yle, Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu'yla, Komisyonu Başkanı'yla ve Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Başkanı'yla da görüşmeler yaptım. Özellikle arayıp bu sorunları bir de somut olarak, hani biz yazılı olarak bildiriyoruz ama nelerin daha çok sorun alanı olarak bize iletildiğini de aktarmaya çalıştık. Ama çok ciddi sorun var. Tabii ki Türkiye'de başka sorunlarımız da var bizim. İşte Adli Tıp Kurumu bir bilirkişilik kurumu olarak Sanki bir hiyerarşik konumlanışı varmış gibi üniversitelerden gelen görüşleri doğrulanması ya da tartışılması için de illaki Adli Tıp Kurumu'ndan geçmesi gerekir gibi. Oysa Adli Tıp Kurumu bağımlı bir kurum, Adalet Bakanlığı'nın bağlı kuruluşu, atamalar Adalet Bakanlığı eliyle gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla kamuoyu nezdinde her verdikleri karar ne kadar nitelikli olursa olsun tartışma konusu oluyor. O yüzden biz yapısının değişmesi gerektiğini söyledik. Yoksa hani meslektaşlarımız çok nitelikli işler yapıyor olabilirler. Ama Aysel Tuğluk'un olgusunda bambaşka bir süreç var. Aslında bütün belirtiler tanımlanmış, orta ağır demans tablosuna işaret eden belirtileri tanımlamış olmalarına, testlerle elde ettikleri bulgulara rağmen hafif bilişsel bozukluk diye bir tanı konmuş. Bu tabii çok sıkıntılı.
Evet.
Pek çok insan için benzer süreçler işleyebiliyor. O yüzden bunlara biz özenli davranıyoruz, kamuoyuna duyurmaya gayret ediyoruz bu tür durumları da. Sorumluluğumuzu yerine getirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Fakat tabii insan hakları mücadelesi daha sert bir mücadele, biraz hani insan hakları mücadelesinden geldiğim için ben Türk Tabipleri Birliği'ne o sertliği taşımış oldum. Meslektaşlarım belki bundan dolayı kaygı duyuyorlardır. Ama tabii Türk Tabipleri Birliği de aslında halk sağlığı alanında yaptığı çalışmalarla bir insan hakları mücadelesinin de parçasıdır aynı zamanda her alanda.
Evet, özellikle dediğiniz Adli Tıp Kurumu çok önemli bir kurum. Yani resmen bir mahkeme gibi aslında bir anlamda. Çünkü eğer o iktidarın sopası olursa bu sefer iktidardan gelen emirleri uygulamak zorunda kalıyorlar belki. Veyahut da oradaki doktorlar inanmadıkları şeyleri yazıyorlar hastalar hakkında ve dolayısıyla o insanların belki ölümlerine neden olunuyor. Bir sürü insan şu ana kadar cezaevinde öldü veyahut da işte tam ölmeden birkaç gün önce çıkarıldı. Kanser insanlar hapishanelerde duruyorlar. Siz Adli Tıp Kurumu'nun şu anda siyasallaştığını düşünüyor musunuz?
Ya, Adli Tıp Kurumu hep siyasaldı zaten. Hiç değişmedi bu. Ya, Adalet Bakanlığı'na bağlı bir kurum, bilirkişilik kurumu aslında yargının da hükümetlerle bağlı kılınması anlamına gelir. Biz başından beri hep bunu aktarmaya çalıştık. Adli Tıp Kurumu'nu eleştirirken Adli Tıp Kurumu'nun içindeki meslektaşlarımızı değil, yapılanmanın yanlışlığını öne çıkarmaya çalıştık. Hala da benzer bir sorunla karşı karşıyayız. Bu değişmedi aslında. Sonuçta hükümetler söz sahibi olduğunda bu kurumdaki atamalarda kaçınılmaz olarak siyasal bir yapı olmayı sürdürecektir.
Evet, maalesef sırf bundan dolayı da tabii yüz binlerce insan şu anda belki mağdur <clears throat> ve mazlum durumda. Şimdi bu biraz daha bugüne gelirsek, son 5-6 senede Türkiye'de hukukun, demokrasinin ayaklar altına alındığı, insan haklarının, işkencelerin, insan haklarının iyice artık göz ardı edildiği, işkencenin, insan kaçırmaların ayyuka çıktığı bir dönemde doktorlar da çok ciddi mağdur olduklarını söylüyorlar. Son 1,5 senede 8.000 civarında herhalde doktor istifa etmiş veya görevi bırakmış diye duyuyoruz. Her sene normalde 100 tane insan iyi hal kağıdı istiyormuş Türk Tabipler Birliği'nden yurt dışına gitmek için. Son senelerde bu 1000'e çıkmış. Herkes yurt dışına kaçmaya çalışıyor. Bu konuda neler dersiniz? Yani Türkiye'deki doktorluk gittikçe zorlaşıyor mu? Sorunlarınızın en başta gelenleri neler diye sorsak.
Şimdi tabii Sağlıkta Dönüşüm diye bir programı oldu AKP iktidarının. Aslında tabii Dünya Bankası tarafından daha 70'li yıllardan itibaren oluşturulmaya çalışılan bir projeydi bu. Sağlıkta Dönüşüm Projesi. Neydi asıl hedef? Asıl hedef aslında Almata'dan beri gelen koruyucu sağlık hizmetlerini önceleyen yaklaşımın terk edilmesi ve sağlığın bir kar alanı olarak tanımlanıp bu kar alanında olabildiğince çok rant devşirilmesiydi. Bunun bedelini aslında biz salgında ödedik bütün dünyada. Bu pandemi bize görünür kıldı. Bu projenin ne kadar tehlikeli olduğu konusunda tüm verileri sundu. Çünkü neredeyse tüm dünyada hastanelerde karşılandı pandemi. Koruyucu sağlık hizmetlerinin çökmüş olmasının getirdiği o koruyucu hekimlik uygulamaları eksikliği bizi pandemiyi önleme değil, pandemiyi yavaşlatma ve tedavi etme noktasına taşıdı. Tabii ki kar alanını güçlendirmek için kışkırtılmış sağlık talebi çok önemliydi. Kışkırtılmış sağlık talebini oluşturmanın yollarından birisi hekimlik uygulamalarını olabildiğince hekimin klinik bağımsızlığından, bilimsel özerkliğinden kopartarak sınırlayan, zaman zaman niceliği öne çıkaran, nicelik üzerinden bizim verdiğimiz sağlık hizmetinin niteliğini düşüren, dolayısıyla da o nitelik düşünce tekrarlayan sağlık hizmeti alımı ihtiyacı ortaya çıkaran bir süreç izledi. Belki biraz uzun anlattım ama bu aslında şu anda Türkiye'nin özellikle tabii bizim Türkiye üzerinden kurduğumuz sözlerin temelini oluşturuyor. Hekimler artık bu niceliği tanımlayan performans sisteminden ve bu performans sisteminin belirsizliğinden tükenmiş durumdalar. Performansın dayattığı çok sayıda hasta görme yaklaşımıyla bu tükenme inanılmaz bir boyuta ulaştı. Uzun çalışma saatleriyle bir kölelik düzeni neredeyse tesis edilmiş durumda ve tabii ki bu koşullarda bir gelecek de göremiyor meslektaşlarımız. Bu geleceğin görülememesi, belirsizlik hali insanları başka olanaklar aramaya itiyor. Aynı zamanda hani giderlerse gitsinler söylemi yeni bir söylem de değil. Aslında bütün iktidarlar döneminde işte hekimlerin eli hastanın cebindeden tutun da ağaca bağlayın kaçmasınlara bir değersizleştirme söylemiyle koşut gitti uzun yıllar boyunca ve artık bu değersizleştirmeye karşı da tepki gösteriyor hekimler, hele ki gençler ve ülkeyi terk ediyorlar, doğru. Sadece hekimler terk etmiyor aslında.
Doğru.
Donanımlı, eğitimli gençlerin pek çoğu yurt dışına gidebilmenin yollarını arıyorlar. Çünkü eğitimin de değersizleştirildiği bir süreçteyiz. Aynı zamanda hakikat ötesi çağın ne yazık ki bilgiyi, bilimsel bilgiyi, hakikati değersizleştirmesinin de çok büyük payı var bunda. Eğitim de değersizleşti tüm dünyada, Türkiye için de geçerli elbette bu. Tabii hekimler için bu gidiş Türkiye açısından çok daha yakıcı bir sorun. Neden yakıcı bir sorun? Sağlık hizmetine erişimle ilgili zaten sorun yaşayan toplum aynı zamanda nitelikli sağlık hizmetinin de ellerinden kayıp gittiğini görüyor. O yüzden hekimlerin bu söylemine, Türk Tabipleri Birliği'nin bu etkinliklerine kamuoyunun desteği çok yüksek.
Evet.
O yüzden suçlulaştırma girişimleri de çok fazla meslek örgütüne yönelik. Ama biz bunu hakikati dile getiriyoruz. Hakikati dile getirmekten vazgeçme olanağımız yok. Meslektaşlarımız, siz söylediniz. Bundan 10 yıl önce bir yıl içinde Türk Tabipleri Birliği'ne iyi hal belgesi için başvuran meslektaş sayımız 59.
Evet.
2021'de 1405.
Uf.
Böyle 24 kat artmış, bu çok dramatik bir rakam. Belki şu anda hani 1405 evet mezun olan yeni hekimlerin onda biri diyebiliriz ama Hızla artan bu dışarı gitme talebi bizi yakın bir zamanda çok ciddi sorunların beklediğini gösteriyor. Özellikle zorlu bir takım eğitim alanları, zorlu bir takım uzmanlık alanlarında uzmanlık yapmayı seçenlerin sayısı da gittikçe düşüyor. Tıpta uzmanlık sınavında örneğin işte cerrahi bölümlere başvurular neredeyse hiç yok.
Oo.
Böyle bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Burada tabii özellikle bir malpraktis sorunu, bu malpraktisin, hani malpraktis değil aslında, pek çoğu sistemden kaynaklanıyor bunların ama hekimlerin omuzlarına yükleniyor sistemin sorunları.
Evet.
Bundan da yılmış durumdalar hekimler.
Evet. Yani bu fiziki sorunlar çok ayyuka çıkmış durumda. Gerçekten parasal sorunlar da öyle. Fakat bunun ötesinde bir de sağlıkta şiddet meselesi de var. Her gün hastanelerde olan olayları duyuyoruz. Maalesef hekimlerimizin darp edildiğini, hemşirelerin, sağlık çalışanlarının darp edildiğini görüyoruz, duyuyoruz. Çok üzülüyoruz. Bir de bir boyut daha var. Demokrasi, insan hakları ve konuşma özgürlüğü. Zannediyorum ona da kısıtlama getiriyorlar. Yani basına işte demeç vermek, konuşmak, onlar da disiplin cezası ve dolayısıyla maaşta kesintiye gitme falan gibi. Bunlar da var herhalde, değil mi?
Maalesef. Tabii özellikle şöyle bir sorunumuz var. Bu arada arayanlar çok olduğu için bir yandan da onlarla <laughs> bağlantı kurmak zorunda kalıyorum. Yani reddedip mesaj yazıyorum. Tabii bugün böyle bir suç duyurusu olunca hakkımda basın çok arıyor ne oldu diye. <laughs> Evet, bu cezalandırma yönetmeliği diye aile hekimlerimizin andığı bir yönetmelik vardı örneğin ve bu atama ödeme yönetmeliğinde çok ciddi sorunlar olduğunu dile getirmiştik.
Evet.
Aile hekimleri dava açmışlardı. Bir ihlal kararı da çıkmış bugün itibariyle. Çok ciddi sorunlar var. Tabii Türkiye'de 5-6 yıl dediniz. Mesela kanun hükmünde kararnameler son dönemde özellikle tüm kamu çalışanlarına yönelik bir tehdit niteliğinde, hiçbir yargı kararı olmadan, hiçbir etkili soruşturma yürütülmeden bir gecede isimlerini resmi gazetede bulabiliyor insanlar. Hekimler için de geçerli bu. Aile hekimleriyle ilgili cezalandırma yönetmeliği adı altında o puanları, ceza puanlarını nasıl oluşturdukları belli olmadan ceza puanlarınız doldu, sözleşmenizi yenilemiyoruz diyebiliyorlar. Güvencesizleştirme zaten çok ciddi bir sorun Türkiye'de sağlık çalışanları için, hekimler için.
Aile hekimleri kamu çalışanı olmaktan çıkarılıp bir sözleşmeli çalışana dönüştürüldüler. İşveren gibi ama işveren de değil.
Evet.
Böyle hani prekarya dediğimiz bu prekaryalaşma süreci çok ciddi bir sorun. Tüm dünyada da benzer bir yaklaşım var aslında. Böylece işveren de ne kadar güzel bir iş yeri sağlamaktan, o iş yerinin masraflarını karşılamaktan kurtulmuş oluyor bu sistem içinde. Ama tabii şiddet de ayrı bir sorun sağlık emekçileri için. Ama bu şiddetin kaynağı çok önemli. Bakın işte dün itibariyle bir tasarı sundu AKP milletvekilleri meclise. Aslında uzun zamandır bizim sunduğumuz tasarının bazı bölümlerini içeren bir tasarı ama yetmez. Çünkü şiddetin nedenlerini anlamamız gerekiyor. Bir kere toplumdaki şiddet dilini, siyasi otoritenin şiddet dilini terk etmesi, düşmanlaştırmaktan vazgeçmesi gerekiyor. Bir gazeteciyle konuştu diye Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı'nın hakkında suç duyurusunu Twitter'dan yayınlamaktan vazgeçmesi gerekiyor. Herkes hakkında yaptıkları suç duyurusunu Twitter'dan mı bildiriyorlar? Onu da sormak gerekiyor. Şimdi bu da bir şiddet, sağlıkta şiddet aslında. Türk Tabipleri Birliği'ne yönelik bir şiddet. Sonuçta sahaya da yansıyor. İnsanların ayrıca nicelik üzerinden süren sağlık hizmetlerinden hoşnutsuzluğu ne yazık ki alana yansıyor, şiddet olarak yansıyor. Çünkü toplum buradaki sorunu aslında sağlık otoritesinden kaynaklandığını fark etmiyor. Bunu alanda çalışan doğrudan hekime, hemşireye, ebeye yansıtıyor. Ambulans şoförünün o korkunç trafikte gelememesinin nedeni trafik değil, ambulans şoförünün sanki lakaydisiymiş gibi değerlendiriyor. İşte bunları düşünen, sebep-sonuç ilişkisini doğru kuran bir yerden biz anlatmaya çalışıyoruz. Hepimizin görevi bu yurttaşı olarak.
Evet, çok güzel özetlediniz hakikaten. Türkiye'deki çok sorunlar var. Geçen işte giderlerse gitsinler söyleminden sonra zannediyorum gelen büyük tepkiler üzerine 14 Mart Tabipler Bayramı, Tıp Bayramı'nda da 5 tane müjdeler verildi. Tabii bu müjdeler yıllardır verilen müjdeler var. Hiçbirisi yerine getirilmiyor. Zannediyorum herhalde tabipler de buna inanmıyorlar. Yoksa bir saatlik bir kararnameyle istedikleri her şeyi yapabiliyorlar.
İzliyoruz.
Evet, maalesef. Vaktiniz çok kıymetli. Ben kapatmadan önce eklemek istediğiniz bir şey var mı onu sorayım.
Çok teşekkür ederim bu söyleşi için.
Size kolaylıklar diliyorum. Hepimize kolaylıklar diliyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Bilhassa böyle işte terörle mücadele biriminin sizin hakkınızda suç duyurusunda bulunduğu bir günde böyle bir söyleşi yapmak gerçekten çok cesaret. Ama sizin gibi cesurlara çok ihtiyaç var. Çünkü bu iktidar büyük oranda gücünü, cesaretini korkutmaktan alıyor. Silivri soğuktur diye herkes korkuyor, herkes susuyor, kimse konuşmuyor. Konuşmadıkça onların işine geliyor. Zaten basın %99 kendi ellerinde. Tekrar söylüyorum, ayakta alkışlıyorum cesaretinizi, mücadelenizi. İsminiz, sizin gibilerin isimleri tarihte altın harflerle yazılacak. Evet, sıkıntı çekiyorsunuz ama bu gelecek nesiller için çok önemli bir kazanım. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Türkiye'yi değiştirebilirsek ne mutlu. Hiç harfle falan yazmasınlar.
İnşallah.
Bu memleket bizim, her yerinde de yaşarız ayrıca. Buna hapishanede dahil.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, bir dahaki programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.